SörPos'ta kapalı ve açık siparişleri görüntülemenin birden fazla yöntemi var. Öncelikle açık siparişleri zaten siparişler ekranından görebiliyoruz. Örneğin buraya bir tane sipariş açtığım zaman bu ürünün, bu siparişin durumunu çok rahat buradan takip edebiliyoruz. Bir diğer yöntem ise ana menüde bulunan açık siparişler kısmına girmek. Bu ekranda ise tüm açık siparişlerimizi liste halinde kısa bir özet şeklinde görebiliriz. Eğer ki siparişe bir silme işlemi yapılacaksa da yine buradan siparişi seçip, pardon, sipariş sil butonunu aktif edip silmek istediğimiz siparişi seçebiliriz. Kapalı siparişleri görmek için ise burada açık siparişlerin hemen sağ tarafında bulunan kapalı siparişler butonuna basıyorum ve burada gün bazında kısa özet şeklinde siparişlerimin bilgilerini görebiliyorum. Yine burada görmüş olduğum siparişler için bazı arama yöntemleri kullanılabilir. Ee, buradaki kıstaslar ürün sipariş içeriği ya da garson ismi şeklinde olacaktır.